Herkese merhaba. Şimdi öğreteceğim kodla blog isminizle ilgili bir ayarı değiştireceğiz. Bu ayar ne? Otomatik olarak yönlendirilen ülke uzantısı. Nasıl oluyor? Mesela örnek.blogspot.com diye bir adresiniz var, blogunuz var. Siz burada bu adresi adres çubuğuna girdiğiniz anda Google otomatik olarak buna bir uzantı ekliyor. Bunda ne? Com.tr oluyor Türkiye'de yaşadığımız için. Bunu istemeyenler olabilir, bunu hoşuna gitmeyenler olabilir. Bu kişiler için bunu ortadan kaldırmanın yöntemini göstereceğim. Bunu da bir kod entegre ederek yapacağız. Ben bunu daha önce zaten web sitemde paylaşmıştım. Zaten bu işlemi yaparken oradan yararlanacağım. Web sitemin adresini de videonun altından bulabilirsiniz. Şimdi öncelikle herhangi bir tarayıcıdan giriyoruz. www.bayprofesor.com Girdik. Ben yerini bildiğim için hemen buradan gireceğim. Siz aratabilirsiniz. İşte burada. Başlarda ben biraz bilgi verdim. Kendi kendime yorumlar falan yaptım. Siz isterseniz bunları okuyabilirsiniz. Ben direkt adımlardan başlayacağım. Zaten kısa olduğu için hemen bitecektir. Öncelikle birinci adım olarak Blogger hesabımıza giriş yapıyoruz. Buradan istediğimiz bloğa giriş yaptıktan sonra seçiyoruz. Evet. İkinci adım şöyle yapalım. Buradan şablonu seçiyoruz. Burada gösterildiği üzere. HTML'i düzenle diyoruz. Şurada herhangi bir yere tıkladıktan sonra Ctrl F yardımıyla şu etiketi aratacağız. Kopyala dedik. Yapıştır dedik. Ve arattık. Zaten buradaymış. Hemen.
Şimdi bunun hemen altına bir işlem yapacağız. Şu kodu kopyalıyoruz. Head etiketi nerede? Burada. Hemen altına bunu yaptık ve kaydet dedik. Bakıyoruz. Uzantı var mı? Hala var. Evet, şimdi bakıyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir uzantı gelmedi. Com olarak kaldı. Anlatacaklarım bu kadar. Eğer bir sıkıntı yaşarsanız videonun altından bildirebilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Görüşmek üzere.